Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bu minnoş kukuletayı öreceğiz. Birkaç istek aldım bunun üzerine. Uykucu emzik yapıyorum ya, onun şapkasını istediler. Ben de bugün uygun bir fırsat buldum. Sizlerle bunu paylaşmak istedim. O zaman başlayabiliriz. Evet, öncelikle sihirli halka yapacağız. Şu kısmı, yani şu buraya pompon yapacağımız yeri uzun bırakıyorum. Şu kısmı uzun bırakarak sihirli halka yapmaya başlayacağım. Bunun sihirli halkasını bu şekilde yapıyorum. Normalde zincir çekerek yapıyorum ama bunda trabzan yapacağız. Şimdi 1, 2, 3, 5 tane trabzan yapacağız toplamda. 2, 3, 4, 5. Şu ilk başta çektiğim zinciri de bir trabzan olarak kabul ediyorum. Şimdi halkamızı kapatalım. Bu şekilde birleştirmemizi yapıp bir üst sıraya çıkacağım. Şu şekilde birleştirmemizi yapıyorum. Yine 3 zincir çekiyorum. Her bir boşluğa bu zincir çektiğim yerin hemen dibinden batıyorum. Daha sonra her bir trabzana birer tane yapacağım. Bu sırada da 5 olacak. 3, 4 ve 5. Bir sıra daha 5 yapalım arkadaşlar. Devam edelim. 3 sıra 5 yaptık. Şimdi bu sıramızda, 4. sıramızda hepsine çift batıp 10 tane trabzan elde edeceğiz. Hemen dibine batıyorum. 2 oldu. Bu zinciri de sayıyordum. 3. Hepsine çift batıyoruz. 4, bir saniye karıştırdım. 6 olacak burası.
8. <clears throat> Son boşluğumuza da 2 tane trabzan yapıp trabzanımızı 10'a çıkarttık. Şimdi birleştirelim tekrar. Bu sırada trabzan sayımızı 12'ye çıkartacağız. Bunun için de 5 tek bir çift yapacağız. 2, 3, 4, tek tek batıyorum. 5. Şimdiki sıraya çift batacağım. 6, 7 oldu. Şimdi yine 5 tane tek batacağım. 8, 9, 10, 11 ve son sıraya 2 tane batıyorum. Ay, batamadım. 2 tane batıyorum ve 12 trabzan elde etmiş oluyorum. Birleştirmemi yapıyorum tekrar. Evet. Şimdi 6. sırada bir tek bir çift yapacağız. Yani bir tek diğerine çift, birine tek birine çift yapacağız. Bu şekilde yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bir sıra bir tek bir çift ördükten sonra sayımız 18'e ulaştı. Bir sıra daha 18 yapıyoruz. Hepsine tek batıyoruz. Toplamda 2, 4, 6, 7. sıramızı yaptık. 7. sıramız 18 oldu. Bu sırada 24 trabzan yapacağız. Bunun için de 2 tek bir çift yapacağız. 2 tek bir çift. 2 tek bir çift trabzan yapıp 24 sayısına ulaştıktan sonra ben tekrar kamerayı açayım. Evet, bu sırayı da yaptık. 24 oldu sayımız. 9. sıraya geçtik şu an. Sayımızı 26'ya çıkartacağız. Bunun için 11 tane tek trabzan, bir tane çift trabzan yapacağız. Bunu iki kere tekrar edeceğiz. Şimdi 11 tane tek yapıyorum.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane tek trabzan yaptım. Bir sonrakine çift batıyorum. Ve yine 11 tane tek trabzan yapıyorum. 2, 3, katını ayırdık. Kaç dedim? 3. Şimdi 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve sonuncu trabzanıma 2 tane batıyorum. Bu sıramızda 26 tane trabzan elde etmiş olduk. Birleştirelim. Şimdi 2 sıra 26 trabzanı örelim. Bu sıraları da ördükten sonra bir hatırlatma yapacağım. Bir önceki videoda 2 sıra 26 trabzan öreceğim dedim ama 3 sırayı da onu unuttum. Kusura bakmayın. 3 sıra öreceksiniz son sırayı. Toplamda 12 sıra olacak şapkamız. Bu kadar sürüyor bu. Pompon da yapalım isterseniz. Onu da paylaşayım. Evet, pompon yapmak için de şöyle bir çatalım var. Şu kadar göz kararı bir ip kesiyorum. Çatalın tam ortasından onu geçirelim. Şimdi ipliğimi alıyorum. Şöyle şuradan çatalıma ipliği sarıyorum. Düzgün bir şekilde. Ben bunu sarayım. Evet, yeteri kadar ip doladıktan sonra şu ilk başta çatala taktığım ipi şuradan geçirip bir düğüm atacağım.
Güzelce sıkacağım şöyle ki açılmasın. Ben bu pomponu yapamıyordum bir zamanlar. Hala da nerede hata yaptığımı anlamış değilim. Yapamadığım zamanlar. Şimdi de bazen olmuyor ama. <clears throat> Şimdi şöyle bunu sıktık. Şuradan şu sardığımız ipi keselim. Bu şekilde çataldan çıkardıktan sonra ben yine şunu bir kere doluyorum ters yöne. Bir de öbür taraftan düğüm atıyorum. Çünkü sonra açılabiliyor. İyice bir sıkalım. Bir kere daha atayım düğüm. Evet, bu şekilde şimdi şu kenarlardan keseceğiz. Bu şekilde. İnşallah açılmaz. Rezil olmayayım burada. <laughs> Bir de diğer taraftan keseceğiz. Şimdi şöyle biraz etrafa yayalım. Şu fazlalıkları da keselim. Sonra şu şöyle eşitlemek için şuralardan çıkıntıları alıyorum. Şöyle arada bir bakalım. Düzgün mü? Arada çıkıntılarımız var. Onları da düzeltelim. Evet. Neyse ki açılmadı. Rezil olmadım burada. Evet. Pomponumuz da hazır. Evet. Gayet güzel bir pomponumuz oldu. Şimdi dikelim bakalım. Ben ortalığı toparlayayım. Bu başta uzun bırakacağımız dediğim yerle şimdi pomponumuzu dikeceğiz.
Şu özellikle düğüm attığım yeri tespit ediyorum. Nereden attıysam düğümü. Bir saniye. Buradan atmışım. Şöyle bir kere şöyle şuradan çıkalım. Sıkalım iyice. Yine herhangi bir yerden girip pomponun bir yerinden çıkacağım. Yine şöyle şuradan çıkıp şuradan bir yerden girelim. Bu şekilde pomponumu dikiyorum. Sıkı sıkı. Aman açılmasın. Şuradan artık son olarak çıkış yaptıktan sonra bir kere düğüm atacağım. Herhangi bir yerden çıkıyorum. Şurada bir yere düğüm atalım. Bir daha bir düğüm atalım. <laughs> İşimiz garanti olsun. Evet. Böylelikle pomponumuzu da yapmış olduk. Evet, kukuletamız hazır. Gördüğünüz gibi. Elimde hazır emzik zinciri kafası olsaydı onu da dikmeyi gösterirdim. Onu da bir sonraki videoda inşallah. İstediğiniz oldu. Bakalım beğenecek misiniz? Beğen butonuna basıp abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.